Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Bugün bir mobil oyunda sizlerleyim ve bu mobil oyunun adı Simetrix. Simetrix tamamen Türk yapımı bir oyun. Oyunun olayı şimdi bu Tetris barları geliyor. Yukarıdan yukarıdan geliyor ve bizim de aynı şekilde gelenlerle aynı tipte bir Tetris barımız oluyor. Bu Tetris barlarını çarpışacağı noktada simetrik olarak, hani oyunun adından zaten anlaşılabileceği üzere simetrik olarak eğer çarptırırsak yanmadan geçebiliyoruz. Oh! <laughs> Acayip acayip ya, bir yerden sonra çok aşırı hızlanıyor ve ciddi manada feci sarıyor. Dün geceden beri bu oyunu oynuyorum açıkçası. Hep aynı şekilde başlıyor bu arada. Hep bu L şeklindeki Tetris barlarıyla başlıyoruz. Ekrana dokundukça Tetris barının şeyi değişiyor, konumu değişiyor. Evet, şu şekilde. Lan oğlum, çıldırıyorum, şunu yapamıyorum bir türlü ya. Bir türlü yapamıyorum. Burada en yüksek 43 yapabildim ben. Muhtemelen hani 30-30 gidiyorsa eğer 60'ta yeni bir Tetris barı tipi geliyordur ama <laughs> ben oraya daha ulaşamadım. Bu arada oyun tamamen bedava bir oyun ve şu anda Apple Store'da indirilebilir ve oynanabilir bir durumda. Oh! Lan oğlum! Ah! <laughs> Ah! Evet, gördüğünüz üzere ciddi manada çok... Lan şimdiye kadar bu arada 40'ı ya 50'yi görememiştim. 40'lardaydı en iyi skorum. 95 yaptım ya. 95 yaptım ve bir yerden sonra o döngü çok hızlanıyor. Tipler birbirine bu bir L geliyor, bir T geliyor, hani şey yapmam gerekirse harflerle benzetmem gerekirse blokları. Acayip sarıyor ya. Acayip sarıyor. Bu arada eğer oyunu indirip oynamak isterseniz şu anda Apple Store'da bedava bir şekilde indirip oynanabilir bir durumda Simetrix. Aşağıdaki linkten kanalda videonun, daha doğrusu kanalın diyecektim. Videonun açıklama kısmında bulunan sponsorlu bağlantıdan da indirip siz de tamamen bedava bir şekilde oynayabilirsiniz oyunu. Ben niye bir kere daha basıyorum ya? Ben niye bir kere daha basıyorum arkadaş?
Evet, haydi bakalım yardıralım. Ben şu 95 skorumu acaba geçebileceğim mi hiç bilmiyorum ama birkaç kez daha <laughs> birkaç kez daha deneyeceğim. Yüzde özel bir şey oluyor mu acaba? Bu arada oyunda şu anda en yüksek yapılmış skor 1400'lerde. 1400'lerde tam sayısını şu anda hatırlamıyorum. Hani 1400 küsürdü de o küsuratı tam olarak hatırlamıyorum. En yüksek skor şu anda yapılmış 1400'lerde. Böyle hani ne deniyor abi? Metro, otobüs oyunları falan, hani bu tarz şey bir tanım var ya, bu tarz bir tanım var ya, küçük oyunlar, saran oyunlar ve ciddi manada sıkmadan kendisini oynatabilen oyunlardan bir tanesi bu da. Simetrix bu arada son saniyede geçirdim. <laughs> Oh. Şöyle devam edelim. Hop. Ah lan oğlum ya. Abi şu 95'i ben nasıl yaptım gerçekten bilmiyorum. Parmağım kopmak üzere. <laughs> Parmağım kopmak üzere. Acayip acayip şey yaptım ya. Hırs yaptım yani, öyle diyeyim. Acayip hırs yaptım. Dediğim gibi eğer Simetrix'i siz de indirip oynamak isterseniz aşağıdaki sponsorlu bağlantıdan indirip oynayabilirsiniz. Şöyle ben bir kez daha, daha doğrusu birkaç kez daha deneyeceğim de. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. <laughs> Aslında şey düşünmüştüm. Böyle alan oğlum ya. Cezalı olsun falan diye düşünmüştüm de. Şimdi oruç bozma cezalı mı olacak? <laughs> Ne olacak video yani. Oh aman. Ondan dolayı cezalı yapamadım bu videoyu ya. Öyle düşünmüştüm açıkçası. Bu arada oyun hakkındaki yorumlarınızı da videonun yorum bölümünde yazabilirsiniz, paylaşabilirsiniz birbirinizle. Siz kaç yapacaksınız? Hani benim en yükseğim şu anda 95. 95'i geçebilecek misiniz? Geçenler yazsın abi. Ben muhtemelen bu oyunda şöyle bir... Lan oğlum. Hayvan gibi skor yapmadan bırakacağımı düşünmüyorum ya. Bir de hayır. Şimdi videoyu bitireyim diyorum. Oyun <laughs> oynamaya devam etmek istiyorum. Şöylece yapabilirsem. Tamam, bu video içerisinde son denemem olsun. Yoksa ben böyle yüzlerce saat daha devam edeceğim açıkçası.
Yemedi. Yine yemedi arkadaş. Yine yemedi, yine yemedi ya. Tamamdır. Videoyu burada bitirelim, yoksa ben %50 saat harbiden devam edeceğim yani. Eğer siz de dediğim gibi indirip oynamak isterseniz aşağıdaki linkten çok kolay bir şekilde tıklayaraktan gidebilirsiniz, yardırabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bir sahur videosunun da burada sonuna gelmiş bulunalım. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve keyif aldıysanız videoya bir de parmak atmayı unutmayın. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.